Pis aşkım orası. Hadi nereden kayacaksın?
Anne.
Hadi geliyorum. Hadi Masal abiyi takip et.
Anne. Abinin yüzünden dizim acıdı. Su.
Oy, öpeyim ben, geçsin. Oh geçti. Hadi bakalım. Geliyorum. Evet. Yoksa bu ördekliden mi? Yoksa buradan mı?
Hayır, hayır.
Hanginden?
Bak burada var ya.
He tamam geliyorum, bekleyin. Hangi döner mi yoksa kapalı döner mi?
Kapalı döner.
Tamam hadi. Hadi bakalım, ben sizi bekleyeceğim.
Var mı yok mu?
Kimsecikler yok. Hadi kayabilirsiniz.
Yok mu?
Hadi bakalım, bekliyorum sizi. Uhuhuhu, hoş geldiniz.
Yine yine.
Hangisinden şimdi?
Yine.
Hadi bakalım devam. Şimdi hangisine? Bence bu taraflara gidin bak.
Yine aynı taki.
Şu taraflara gidin.
Lütfen lütfen.
Yine mi aynısından?
Evet. Anne şimdi ayakta kayacağım bak.
Hadi bakalım. Heh, görüyorum. Oo, süper bir kayış. Aferin.
Bak. Bak.
Harika kaydın.
Bak.
Bakıyorum bakıyorum. Huu, düşersin ama. Hadi bakalım. Hadi yürüyün.
Kayısım oradan.
Hadi bakalım.
Aa.
Hadi devam.
Hadi oldu bu. Kimse var mı yok?
Yok, hiç kimse yok. Gel. Hiç kimse yok. Bak bir şu açıktan kaysaydınız.
Tamam.
Oradan çıkılmaz ama bak düşersin.
Böcek.
Düşersiniz.
Böcek.
Sen yapma zaten Masal. Sen hiç yapma.
Aa. Dada.
Emirhan. Bana bak. Emirhan. Merdivenlerden çıkıp diğerlere gidelim bak. Diğerleri de güzel. He?
Anacık susadım.
Bekle. Sen çıktın mı?
<laughs>
<laughs> Sen orada mı içiyorsun suyunu? Al. Al.
Yeniden anne.
Tamam, suyunu iç.
Kuyumu alıyor da istem.
Suyunu iç. Hayır. Dur aa, kardeş içsin.
Ya. Anne himi var kuyumu.
Olmaz. Aşağı in, içeceksin.
Hayır.
Bak kardeş de geldi, birlikte kayın.
Dada bekle. Kuyumu istem.
Bekleyin o zaman. Bekle.
Sevmedi.
Ver.
Abi ben öndeyim hususlar.
Hadi sen de kay.
Bu zaten. Bu abi buraya duralım kaydırakta duralım.
Mas Emirhancığım nereye?
Anne bak.
Hadi. Sen ne ara çıktın oraya? Ne ara çıktın? He, tırmanıcı.
Ben öndeyim. Ya ben Öndeyim.
Aa, hayır, hayır. Hadi kayın, kayın, kayın. Kay, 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 kay. Kay. Hayır ama öyle kayılır mı ya? Öyle kayılır mı?
Geliyor.
He?
Geliyor.
Hadi.
Geliyor.
Bağırma. Hadi.
Geliyor be.
Seninki de köpekliymiş Masal.
Benimki.
Seninki de köpüşlü.
Dur.
Seninki de. Bakayım seninkinin köpeğine. Oo, sarı köpek çok tatlı.
Ya işte yapabilirsin ben
Evet, bu park da çok güzel. Huu. <laughs> Uhu.
Pamuk şekerdi. Ana.
Uhu, kocaman sallanıyoruz. Hop. <laughs> Çak bir beşlik. Aferin. Bir daha çak bir beşlik. Aferin. Daha hoppa. Olmadı bu sefer. Bir daha hoppa.
Ana at at ben bilirsin.
Efendim bebeğim. Bunlar.
Hadi gel buraya oturalım.
Ana ate.
Yüksekte.
Beni çok hızlı buraya. Hayır, çok iyi diyorum.
Hoppa.
<laughs>
Uf. <laughs> Bu at çok güzelmiş değil mi Emirhan? Ama olmuyor.
Hadi skuter'a binmeyeceksiniz mi? Gidelim skuter'a binelim.
Hadi biraz da skutura binelim.
Ana dur, bir kere daha kaldı. Bir kere mavi.
Tamam. Bay bay yap.
Hayır, yeter.
Kapatıyorum.
Bye bye.
Aferin.